Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kulüp Ligi bitti. Kulüp Ligi'nden ödülleri toplayacağız. Hadi bakalım. Evet, oyun güncelleme geldi oyuna. Üçüncü etkinlik günü bitti. 6. olmuşuz. Rezalet. Sezon sona erdi. Oo, dördüncüyüz ama gene de. Ve 653 kulüp altını aldım. Çok iyi. Kulüp tabii ki de yükselmedi. Şöyle bir sesi kısayım. Yeni sezon gelmiş bu arada. Kaplan Yılı 10. sezon. Burada mesajlar falan. Dükkanda da yeni ay yılı kostümlerinin seti gelmiş. Ve bu eski yeni ay yılı kostümleri var arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Bu Tara'nın kostümünü çok sevdim, alacağım bunu. Yani bir başka da ne değişmiş? Şöyle bakıyorum. Güç ligi değişmiş. Güç ligi gelmiş, yeni güç ligi. Şöyle bir ödül veriyor. 60 tur kazanana bu kostümü alma fırsatı veriyor arkadaşlar. Nianita, bunu da alabiliriz aslında. Bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, kısa bir video olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.